Çok gıcığıma giden bir mevzu var. Bunu sizlere anlatmak istiyorum. Bir kadın e, hayatını almak istediği erkeğin e, niteliklerini sıralarken buna saygı duyulmasını istiyor. Atıyorum diyor ki mesela onları klişe olarak genelleme yapmak istemiyorum ama e, çoğunlukla işte uzun boylu, esmer, kaslı ve arabası olan zengin bir erkek sınıflandırması yapıyor, değil mi? Yani bunlar klişedir. Hani kadınına göre değişir. Konu bu değil. Konu şu: bir erkek hayatına almak istediği kadına karşı bir en küçük bir kriter sunduğu zaman ona karşı ya işte sen de işte ona bakmayacaksın, buna bakacaksın. İşte niye sen bu kadar işte böyle fiziksel şeylere takılıyorsun? Ruh önemli. İşte ne bileyim ya işte sende kafa yok mu? Sen niye kadınlara böyle ayrım ediyorsun? İşte e, şişman da, zayıf da, zengin de, fakir de, uzun da, kısa da, çilli de falan bunlar önemli değil. Bunlar kusurlarımız olabilirler. Sen kadının ruhunu seveceksin falan diyerekten bir saldırganlık gösteriyorlar üzerinize. Yani en basit bir e, kıstası bir erkek hayatını almak istediği kadına karşı e, bir ruh birliği içerisinde şunu söylüyor. Ben şöyle kadınlardan hoşlanıyorum. Hayatımı onlar almak istiyorum dediğinde vay efendim sen nasıl öyle söylersin, sen hayatına nasıl öyle birini alırsın, sen niye ayrımcılık yapıyorsun bu kadar falan filan. Siz erkekler hep şöyle şöylesiniz, siz erkekler hep böylesiniz diyerekten sürekli bir saldırganlık oluyor nedense. Bunu anlamış değilim. Mesela ben e, kendi tercihim olarak mesela e, kumralları daha çok hoş buluyorum. Kumral yeşil gözleri. E, ve kadının e, kendi e, bakımına önem vermesi benim kıstaslarım arasında. Evleneceğim kişinin kendi bakımına önem göstermesini istiyorum. E, hani buna önem veren kişinin hayatıma girmesini istiyorum ve hayatıma girecek kişinin e, Müzisyen, o müzikle alakalı olmasını istiyorum. Belki şarkı söylemesini, belki bir enstrüman çalmasını. Ve dinler tarihi üzerinde e, konuşabileyim istiyorum onunla. Anlatabiliyor muyum? Hani tırnak yemesin mesela. En gıcık olduğum şeydir. Böyle şeyleri söylediğimde vay efendim işte sen Allah'a Trendyol'dan sipariş mi veriyorsun? İşte şu da olsun bu da olsun. Yanına ketçap mayoneze sıkalım mı falan gibisinden muhabbetler yapıyorlar. E, kadın kıstasını sunarken hiçbir şey olmuyor da erkek e, kendi hayatını almak istediği kişiyi, e, kadını ne istediğini bildiği bir e, bireyi isterken neden sıkıntı oluyor? Sen hayalinde bir profil kurmuşsun, onu hayatına istiyorsun. Bu kadar çok profillenme. İşte önemli olan kalp, e, kalbi olan e, kadına değer verdiğin sürece falan filan. E, tabii ki kalp önemli de e, ben hayatımı almak istediğim kişinin e, uyum sağlamayacağım bir kişiye sırf kalbi iyi diye herkes iyi baktığımız zaman bu zaman e, ben konuşacağım muhabbetim olmayan bir insanı sırf iyi niyetli diye hayatımı aldığım zaman onunla konuşamadıktan sonra ne önemi var? Veyahut e, ben hoşnut olmayacağım bir karakteri, mesela bazı kadınlar esmer erkek severken atıyorum sarışın erkeklere gıcık olur, elektrik alamaz. Şimdi sarışın erkeklerin kalbi iyi ise o zaman sarışın erkeklere de tipe bakmayın, sarışın erkekler de hayatınıza girsin o zaman. Anlatabiliyor muyum? Yani neden böyle bir e, eşitsizlik var bilmiyorum. Ve ben hayatım boyunca her zaman için e, kadınları değil, kadın haklarını savunan bir erkek oldum. Öyle olmaya da devam edeceğim. E, çünkü bu çok yanlış anlaşılıyor. Ben feminist bir roman yazdım biliyorsunuz ki. E, kadın haklarını savunan askeri roman yazdım. Bir kitap. E, benim e, kadın haklarını savunur oluşum e, bir takım gruplar tarafından anlatım bozukluğu oldu ama e, tenkit edildi. Bir takım insanlar tarafından da takdirle karşılandı. <laughs> Sonrasında yayından kaldırdılar kitabımı. Yani demek istediğim şey şu, e, kadın haklarını savunuyor oluşum, kadınları savunuyor oluşum anlamına gelmez. Çünkü kadın haklarına zarar veren kadınlar da var. Değil mi? E, bu yüzden e, Ben her zaman için kadınların özgürlüğünden e, ve istediği gibi yaşamalarından, onların hayatın her alanında olmalarından mutluluk duyan bir insanım. Öyle de olması gerekir. Cinsiyetçi olmamak gerekir bu noktada. O yüzden konuya e, farklı bakmamak lazım. Çünkü biz Arap değiliz. E, Türk milleti kadınına şiddet uygulamamalıdır. E, kadını eve hapsedip yemek yap, evi süpür, sen evinden dışarı çıkma, sen okuyamazsın falan gibi şeyler söyleyemez. Bunlar bizim kültürümüzde olmayan şeyler ama e, çok Arapçı bir toplum olduğumuz için ne yazık ki bu kültür bizim Türk yapısına entegre olmuş. Artık Türk erkeği, delikanlı erkek kadınını evinden çıkartmaz, çalıştırmaz. İki tokat atar, döver de sever de, çorbasını ya içtir, çorba yaptırır, temizlik yaptırır, çocuk yapar. Kadın evine baksın, kadın konuşmasın. Bir de onu Araplar gibi çarşafa sarar. Utanmasa burkaya sarar. Onu yapan bile var. Hani dediğim gibi bu, sen o eşinin Allah'ı değilsin. Onun kralı, onun eee, padişahı değilsin. Onu sık boğaz edip ona kısıtlayıcı, zulmedici bir hayatı sunma hakkın yok. Ve o fikirlerini dile getirdi diye ona da şiddet uygulamaya da hakkın yok. O yüzden sen ne kadar özgürsen o kadın da o kadar özgür. Anlaşamıyorsanız ayrılırsınız. Ayrıldığınız gibi de hiçbir zaman da ya benimsin ya kara toprağın muhabbetlerine girmeye de hakkın yok. Anlaşamıyorsan anlaşamıyorsundur. Seni istemiyorsa, seninle hayat sürmek istemiyorsa e, bitmiştir yani. Bir daha beni arama dersin, çeker gidersin. O da seni bir daha aramaz, bitti. Delikanlıysan bu şekilde siler atarsın hayatından. Ne halin varsa gör git dersin. Hani benden uzak, her şeyini sil at, ben seninle artık konuşmak istemiyorum dersin. Çıkarır atarsın hayatından. Hani kolay mı o kadar diyorsun ama birçok şey sizin için ne kadar kolay oluyorsa bu da bence o kadar kolaydır.
Diyeceklerim bunlardı. Ee, kıymetli dostlar, umarım sizlere güzel bir video olmuştur. Farklı bir konuya değindim bugün. Böyle içimden geldi, böyle anlatmak istedim. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.